Ne söyleyelim? Yeni bir detay var mı onu da sorayım.
Şunu söyle. Şunu söyleyeyim de yani o yanlış anlaşılıyor. Yani burada ev hanımı olmak emekliliği gerektirmiyor. Yani diyor ki mesela birçok insan bana da mesaj yazıyor. İşte annem yirmi beş yıldır ev hanımı, şu kadar da çocuğu var. O ne zaman emekli olacak diye. Burada bir sigorta gerekiyor. Sigorta yaptırmak gerekiyor. Ya önceden sigortası olacak ya da hiç olmayanlar açısından da isteğe bağlı sigorta yaptırılacak.
Yani bugün de olsa mı yaptırılacak?
Bugün de olsa yaptırabilirsiniz. on sekiz yaşından büyük olmak, hiçbir yerde çalışıyor olmamak ya da emekli olmamak yeterli. Gidiyorsunuz S G K'ya bir dilekçe veriyorsunuz ve isteğe bağlı sigortayı başlatıyorsunuz.
Peki Faruk abi, geçmişinde sigortalıydı o hanımefendi.
Evet.
Ama işte bir ay sigortalıydı ya da bir yıl sigortalıydı.
Veya bir yıl sigortalıydı.
Olur mu?
Olur, onun üstünü tamamlayacak bununla. Bu sigorta parasının üçte birini de devlet karşılayacak. Burada emekliliği öne çekecek bu yeni sistem aslında. Çocuk sayısına göre, kadının sigortasına göre, e, dolayısıyla hiç sigortası olmayan ev hanımlarına bir sosyal güvence gelecek ve primlerini devlet ödeyecek. İkincisi, eğer çocuğu varsa bir yıpranma hakkıyla birlikte primleri arttırılacak ve e, daha çocuk sayısı önemli.
Çocuk sayısı önemli mi?
Çocuk sayısına göre bu yıpranma belirlenecek ve e, daha erken emekli olacak. Yani işte bir çocuğu olan daha erken emekli olurken üç çocuğu olan ondan daha erken emekli olacak. Böylece bu Aile Gençlik Bankası'yla bu da finanse edilecek.
Peki.